Sarhoşum ah, düşünmekten öldüm ben ah, hep sevmekten. Her akşam vodka, rakı ve şarap içtikçe delirir, insan olur harap. Kurtar beni bundan ne olursun ya Rab, bitsin artık bu korkunç serap. Serap, her akşam vodka, rakı ve şarap içtikçe delirir, insan olur harap. Kurtar beni bundan ne olursun ya Rab, bitsin korkunç serap. Bittim ben ah, düşünmekten yoruldum ah, hep sevmekten ah. Her akşam vodka, rakı ve şarap içtikçe delirir, insan olur harap. Kurtar beni bundan ne olursun ya Rab, bitsin artık bu korkunç serap. Serap, her akşam vodka, rakı ve şarap içtikçe delirir, insan olur harap. Kurtar beni bundan ne olursun ya Rab, bitsin korkunç serap. Bittim ben ah, düşünmekten yoruldum ah, hep sevmekten. Oh, sarhoşum ah, sarhoşum, ölmüşüm ben de. Tut kolumdan, yok yok, git yolumdan. Sevdiğime gidiyorum ya. Bak ben gülüyorum yine. Gülüyorum çünkü biliyorum beni kovacak. Kovacak beni. Seviyorum, ne yapayım? Seviyorum. Yani kovsun, kovsun. Nerede sarhoşum? Yine gideceğim ona. Aa, bittim.